Ediyoruz. Sevdiğimiz ailenin yavrularının nikahını kıymak için, evlenme cemiyetini gerçekleştirmek için buradayız. Sevgin ve Özdemir ailelerinin bu mutlu gününe hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada gelin hanımı damat bey'e takdim edeceğiz ama önce Keles'te büyük emekleri olan Meslek Yüksekokulu'nun Uludağ Üniversitesi'nin gelişmesinde büyük emekleri olan Mustafa Yurtkuran hocamıza hoş geldiniz diyorum. Şöyle şanına layık bir alkış istir, istirham ediyorum. Bu arada ilçemizin kaymakamı Ertuğrul Aslan Bey aramızdalar. Onlar da bu mutlu günde bizleri burada yalnız bırakmadıkları için kendisine de teşekkür ediyoruz. Kendisine de şöyle kocaman bir alkış istirham ediyorum.
Bravo.
Büşra Hanım ve Uğur Bey, bize evlenmek için müracaatınızı yaptınız. Biz araştırdık, baktık. Evlenmenizde bir sakınca yok. Bunu tespit ettik. Şimdi burada önce kendinizi bir tanıtalım, tanıtın. Ondan sonra da şahitler huzurunda inşallah bu istek ve talebinizi bir daha ikrar etmek suretiyle evlenme akdini gerçekleştirmiş olalım. Gelin hanım, adınız soyadınız?
Büşra Özdemir.
Amcanızın adı?
Mustafa.
Alkış.
Mustafa Özdemir de bizim yıllar, yıllarca beraber omuz omuza siyaset yaptığımız arkadaşımız, dostumuz. Damat Bey, sizin adınız, soyadınız?
Uğur Sevgin.
Babanızın adı?
Mehmet Sevgin.
Amcanızın adı?
Abdullah Sevgin.
Alkış.
Ertuğrul Arslan.
Mustafa Yurtkuran.
Yunus Emre Avşar. Mustafa Özdemir.
Şöyle alk, e, şahitlerimize de kuvvetli bir alkış. Gibi baskı altında kalmadan. İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, varlıkta, yoklukta birlikte olmak kaydıyla Uğur Bey'i kendinize eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Evet, kuvvetliydi de alkış biraz zayıftı. Evet. Uğur Bey, herhangi bir baskı altında kalmadan, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, varlıkta, yoklukta birlikte olmak kaydıyla, aynı heyecanı da muhafaza etmek kaydıyla Büşra Hanım'ı kendinize eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Ertuğrul Bey, siz?
Şahidim.
Duyduk, şahitiz.
Şahidim. Duyduk, şahidim.
Ben de şahitleri alkışlamayı unuttuk. Ben de Hazreti Adem Aleyhisselam'la Havva Validemiz arasındaki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle Hatice Kübra radıyallahu anh arasındaki Hazreti Ali kerremallahu veçheyle Hazreti Fatıma radıyallahu anh arasındaki sevgi muhabbeti kendilerine nasip etsin Rabbim, hayırlı nesiller ihsan etsin.
Amin.
Diyorum, hayırlı uğurlu olsun.